Çarktan çıkanı yapamazsam aranızdan bir kişiye Brawl Pass Plus ısmarlıyorum. Yapmanız gerekenler çok basit. Hemen kanala abone oluyorsunuz. Bu videoya like atıyorsunuz. Yorumlara da katılıyorum yazıp kalp bırakıyorsunuz. Hemen görevimiz neymiş görüyoruz. Lütfen, lütfen zor bir şey verme. Çok fazla zor bir şey verme. Zaten çok zor görevler yok gibi. Savaş topunda üç kill artı bir gol. Nasıl bir karakterle bunu yapıyoruz? Sen seç, sen seç, sen seç, sen seç. Sen seç, sen seç. Gelmeyecek. Destansı da okey. Berry ile şansımı denemek istiyorum ya. Şimdi ooo, bu kötü oldu. Bu kötü oldu.
Sweet dreams.
Öleceğim. Ölme, ölme, ölme. Taktik yapmaya çalışıyorum ama aa, tek başıma bir şey yapamam. Of, bir kill mi aldım ben daha acaba? Hiç de bakmadım ya. Bir killimi gördüm de şimdi. Ee, ay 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 bombalar. Ha, oh. Oh çocuk. Aa, kill bende kalmamış. Ay. Ay ben bir gol atmamız lazım. Şunları öldürsenize. Ay ne olur bana ver topu. Gol tamam da üç kill yaptık mı ya? Ne olur yapmış olalım. iki kill. iki kill'de kaldık. <gasps> Eh, bu görevi yapamadım. Kazanana afiyet olsun.